Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir buçuk aylık civcivleri salacağız dışarı. Aç Umut. <laughs> Sabahtan beri zaten dışarı çıkmayı bekliyorlar. <laughs>
Oğlum yem. <laughs> Yem.
Maşallah maşallah. altmış kadar var arkadaşlar. Bunları onlara mı verdiydin?
Hı, hepsini var.
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar saldırıyorlar.
Bir dökeydim iyiydi ama.
Yeri bile döküyor ama yerlerini. Hı.
Oo, bu geliyor.
Ama onu da döküyor yere.
Bekle bekle.
Maşallah demeyi arkadaşlar yorumlar kısmına maşallah yazmayı unutmayalım. Kanala da abone olabilirsiniz.
Sek.
Bir buçuk aylık oldular arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır, iki haftadır falan ee, salmaya başladık artık arkadaşlar yavaş yavaş. İlk akşamüstleri başladık.
<laughs> Kaçmıyorlar ya.
Bir saat, bir saat falan. Sonradan ee, öğleden sonra aynı öğlen on iki bir gibi tavuklarla falan saldık. Tavuklarla salınca arkadaşlar ee, tavuklarla beraber karıştılar. Şey, <laughs> kurt tavuğun oraya geldiler. Şimdi artık kurt tavuk onlara saldıracak. Koru, korumak için civcivlerini. Böyle göstereyim.
Bu dövüşkenden beri de sonra. <laughs> Dövüşken. Yumurtadan çıktı. Biri de bu. Küçük bu biraz daha. Diğeri de şu. Bu tabi abimin favorisi. <laughs>
Arkadaşlar doymaz oldular, doymaz oldular artık içeride. E, salacak bir yeriniz yoksa bu kadar civcive bakmanız zor. Salabiliyorsanız salın. Hem yemden şey olur. Tasarruf edersiniz. Hem hayvanlar daha iyi gelişir. Yeşillik yerler, börtü böcek.
Şuradan süseksleri gösterelim. Arkadaşlar zaten bu da yeni yapmıştı. Bu gurk olabilir. Artık on birinci yumurtayı yaptı bugün. Önceki sefer altıncı yumurtada falan gurk olmuştu. Az önce dışarıdaydı. Şimdi yatıyor. Bakalım artık yarına kadar böyle, akşama kadar böyle yatarsa. Kendi yumurtalarının altına koymayı planlıyorum arkadaşlar on tane. Maşallah kızıma.
Abi ben bunu yeni tuttum. Desen
Aralarında arkadaşlar desenler var. Tek tük. Astrologların dışında kendi civcivlerimden çıkan.
biri şu.
Bir tanesi bu zaten.
Bir de şu var.
Bir tane bu var.
Başka şöyle de var.
Şöyle sarısı bol olanlardan var.
Bizden de korkmadıklarına rahatça davranıyorlar yani yanımızda. Küçükkenden beri, civcivkenden beri bizi görüyorlar yani. Şunu bak. Bu o şeylerden küçük kırmızı vardı ya.
Artık gördüğünüz gibi el ele dolu dolu geliyor. Bir buçuk aylık oldular. Dışarı salmanın faydası çok arkadaşlar. Her türlü ne kadar siz dışarıdan ot falan atsanız da hayvan kendi yayılacak, gezecek. Hayvan strese girmemesi önemli. Dışarıda gezdiği zaman da hayvan stres falan olmaz. Rahat rahat eşinir, kum banyosunu yapar. Bu yem yedikten sonra arkadaşlar <laughs> e, yemlerini yedikten sonra zaten buralarda veya Hintlerin olduğu yere girip yumuşak kumda arkadaşlar yatıyorlar.
Dövüşken
Kum banyolarını falan yapıyorlar. Her türlü zaten şuralara kadar yayılıyorlar. Otla, otları yiyorlar. Keyifleri yerinde. Maşallah demeyi, yorumlarda maşallah yazmayı unutmayalım arkadaşlar lütfen.
Dövüşken dönüşten eğleyle geçiyor. <laughs>
Kanalda abone olmuş, ol, abone olursanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten ilk dışarı salarken arkadaşlar fazla yem vermiyoruz. Siz de vermeyin. Yani da, çoğunluk olarak dışarıda yayılsınlar.
Ben bir de mıncıklıyorum onu.
Üstüne çıktıkları için arkadaşlar bu ineklerin besi yemi. E, ıslatıyoruz, veriyoruz. Çok iyi yiyorlar, içlerinde mısır taneleri falan olduğu için. <laughs> Görmüşsünüz gibi Hint tavuğun yanına gittiler. O da <laughs> bağırıyor onlara. Bir iki tane daha gurk var arkadaşlar şunların içinde. Ee, deli gurk olan vardı bir tane. Önceki videoları izlediyseniz şu ee, şey olan, sarı olan şu. Şu an su içen. O gurk gurk diyordu. Yem yemek için işte şimdi indi. Bakalım ikinci defa düzgün yatacak mı? Bugün de yatarsa yakın zamanda yatırmayı düşünüyorum. Bir tane de kırmızı var arkadaşlar. Şu an anasının kızı olan. Kızım. Şu an en üstte yatıyor. Buradan pek görünmüyor ama o yani. O ilk defa gurk oldu. Bakalım arkadaşlar ne olacak artık. Ee, ilk kalkmasını bülüşten ilk daha ilk gurk olduğu için, bülüş olduğu için kalktığını düşünüyorum. İkinci defa düzgün yatar diye tahmin ediyorum ama bilmiyorum artık. Şöyle ot yemeye zaten bazıları başladı. <laughs> Gurk da buradan civcivleri kovalıyor.
<laughs> Oraya gidiyor abi.
<laughs> Yem banyosu.
Benim kanki.
<laughs>
Brahma ya içeri çekmiş abi. <laughs> Soyucu için içeri giriyor bak. İçeri.
Annesi arkadaşlar civcivlerini korumak için bize fazla şey yapmıyor da diğer tavuklara, civcivlere bunlara falan bayağı ayar oluyor. İlk şey olduğunda ee, Hint horozuyla falan bile kapışmışlar. Bunlar her türlü şey yemeye başladılar artık. Buğday olsun, o ineklerin palet yemini satıp veriyor zaten. Onlar zaten bir haftalıkken bile yiyorlar. Yeşillik falan da her türlü yayılıyorlar.
Kanalımda arkadaşlar bir sürü video var. Kuluçka makinesi ile ilgili oynatma listemde var. Oradan merak ettiğiniz şeylere bakabilirsiniz. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Daha fazla video öneriniz falan varsa sizin de yorum kısmına yazabilirsiniz. Şunların videosunu ya çek falan filan diye.
Geleceğim.
Sorun, soru ve sorunlarınız için yorum atmayı unutmayın. Yorum atan bazı arkadaşlar oluyor. Elimden geldiğince arkadaşlar yardımcı oluyorum. Brahma civciv.
Tuttum geldi. <laughs>
Öyle yani arkadaşlar. Şu an <laughs> Hintlerin oraya baskın düzenlediler. Kumda yatacaklar, eşinecekler. Kum banyosu yapacaklar. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Şu an ekrandaki videoları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay.